Kasımpaşa takımı olarak yani senenin son maçında galibiyetle ayrılmak istedik. Galibiyet mutlaka elde etmek istiyorduk. Maçın ilk saniyesinden, ilk dakikalarından itibaren üstün oynadığımızı düşünüyorum. Pozisyonlara girdik, penaltı pozisyonuna girdik, penaltıyı kaçırdık. Olabilir, futbolda bunlar var. Penaltıdan sonra bir sıfır öne geçtik, iki sıfır, üç sıfır yapabilecek durumlar, pozisyonları yarattık. Gerçekten fevkalade üstün oynadık. Yani yakalayabilirdik ancak devrenin son uzatma saniyelerinde diyelim beraberlik golünü yakaladı Rize. Onlara can verdi. Çünkü ilk yarının sonuna baktığımızda yani Rize bitiyor gibiydi. Çok yorgun bir, bir görüntü vardı. Bu beraberlik golü onları ayağa kaldırdı. İkinci yarıda biz kesinlikle yine galibiyet için sahaya çıktık. Bizim mottomuz yani kazanmaktı. Çıktık ancak Rize de iyi başladı. İkinci yarıya gerçekten iyi başladılar. Onlar herhalde iyi başladık derken biz de tam o zaman golü bulduk. iki bir öne geçtik. iki birden sonra yine yoğun pozisyonlar yarattık. Çok iyi oynadık. Lakin yetmiş beş sonrası bir hatamızla birlikte yine beraberlik golünü yakaladılar. Beraberlik golünden sonra tabii ki birazcık düşüş olur gibi oldu. Ancak takım toparladı kendini. Yeniden hücumlar, pozisyonlar yarattık. Son dakikada uzatmada da pozisyonu bulduk. Lakin olmadı. iki iki bitti. Üzüldük. Artık yeni yılda daha iyi oynamaya çalışacağız. Pozisyonları daha çok değerlendirmeye çalışacağız. Buradan Rize'yi de tebrik ediyorum. Gerçekten onlar da çok iyi mücadele etti. Yani mücadele açısından takım, iki takım da gerçekten çok üst düzey mücadele verdi. Fakat oyun kalitesi çok yüksek değildi. Onu da belirtmek gerekiyor. Mücadele üst düzeydi.